İl Genel Meclisi Eylül ayı oturumları 4. birleşimle devam etti. Mecliste gündem maddeleri ve önergeler görüşülerek karara bağlandı. İl Genel Meclisi Eylül ayı oturumları 4. birleşimle devam etti. Meclis Başkanlığını İbrahim Şerbet'in yaptığı oturumda gündem maddeleri ve önergeler görüşüldü.
Gündem maddelerini görüşmek üzere birleşimi açıyorum. Yoklama ile başlıyoruz.
Mecliste ilk olarak mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait Karakoçan ilçesinin Kızılca köyündeki jeotermal kaynak işletme ruhsatının satışının yapılması amacıyla il encümenine yetki verilmesi konusuyla ilgili hazırlanan inceleme raporu görüşüldü. Madde ile ilgili meclis üyeleri Şemsettin Bal ve Mahmut Okçuoğlu görüş bildirdi.
Bunun irtifak hakkının kaldırılmaması gerektiğini, projenin çok büyük olduğunu, yani 10 milyon dolar olduğunu, zaten önceden yapılan proje, 2019'da yapılan proje, yapılan ihale bunun küçülterek, revize yapılarak tekrar ihaleye çıkarsa bunun daha uygun olacağını, talep de artacağını düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Bize ne ile ilgili gelen komisyona ne ile ilgili yazı geldi? Kuyunun satışının yapılıp yapılmaması ile ilgili. Kuyunun satışını yapalım, kuyu kira verelim. Ama yer milli emlakınken, irtifa hakkı bizdeyken yatırımcı diyor ki ben bu şekilde yatırım yapamam ve bu şekilde ticarete dönüştüremem. İrtifa hakkını bana kaldırın, milli emlakta gerekli yazışmalar yapılsın, ihale yapılsın. Yatırımcı bu şekilde milli emlakı 600 dönümü satın alsın, ondan sonra önü açık kalsın, yapacağı 50 milyon, 60 milyonluk yatırımı gözü kapalı yapabilsin. Ama 3 yıl içerisinde yapılmayan yatırımlar ve 3 yıl içerisinde atılmayan adımlar bizim ileriki süreçte de bu yatırımın yapılmaması ile ilgili endişemiz var.
Madde 1'e karşı oy çokluğu ile kabul edildi.
Edenler, kabul etmeyenler, bire karşı oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Daha sonra Sivrice ilçesindeki Mülkiyeti Elazığ İl Özel İdaresi'nde bulunan Hazar Eğitim Tesislerinin eksiklerinin belirlenmesi konusuyla ilgili Turizm Komisyonu tarafından hazırlanan inceleme raporu görüşüldü. Meclis üyesi Osman Dilek verilen kararların takibinin yapılması gerektiğini söyledi.
Bu tür önergeler verildikten sonra akıbetini takip etmek lazım. Ben aşağı yukarı 3 yıllık süreç içerisinde burada bir sürü meclis kararları bunlar değil, bu konuyla ilgili değil de diğer konularla ilgili hiçbirinin neticeye ulaşmadığını görüyorum. Onun için orası çok güzel bir yer. Hem turistik açıdan hem turizm açısından.
Bu konuyla ilgili benim söylediğim, tahmin ediyorum ki dikkate alınır. Dikkate alınmasını talep ediyorum. Arkadaşlarım da bizzat bu konuları takip etmesini istirham ediyorum.
Meclis Başkanı İbrahim Şerbet çalışmaların takibinin yapılmasının önemli olduğunu vurguladı.
İnşallah bundan sonra gerçekten takip edelim. Yapılması için buradan karar alınıyor, gidiliyor. Eğer bu dosya altı kalıyorsa bu da uygun bir şey değil. Teşekkür ediyorum.
Oturum önergelerin görüşülmesi ve ilgili komisyonlara havalesiyle son buldu.